Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi bugün otopratikteyiz. Ustalarla biraz sohbet edeceğiz. İşler güçler nasıl soracağız. Buyurun hep beraber gezelim. Kadir Ustam kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Zeynep Ustam kolay gelsin.
Hocam sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İşler nasıl?
Allah'a bereket. Koşturuyoruz. Devam. Uğraşıyoruz. Bugün Honda, yarın Renault.
Çalışmaya devam.
Otopratikte yapılan işlemlerden biraz bahsetseniz.
Hocam otopratikte yapılan işlemler şu an e, mekanik onarım, şanzıman, yağ bakımı, e, genel ağır bakımları yapıyoruz. Onun haricinde yaptığımız lastik, jant, jant düzeltme, lastik yaması, onun gibi işlerle de uğraşıyoruz. Yani otopratik bünyesinde birçok işle uğraşıyoruz şu an. Birçok konuda yardımcı olabiliyoruz işte.
Tamam, harika. Ee, başka e, fiyatlarla ilgili nasıl fiyatlarımız?
Fiyatlarla ilgili, fiyatlarla ilgili Erhan Bey'le görüşün isterseniz. O daha hakim bu konulara. Biz biraz daha onarım tarafına ilgileniyoruz bu işin.
Tamam.
Sen de olabilirsin, sen
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Erhan nasılsın?
Ya sen nasılsın?
Bugün otopratiği ziyarete geldik.
Hoş geldin.
Erhan da bugün jant düzeltiyor. Kendisinin de harika bir sayfası var, Eka Medya. Takip edin onu da.
Takip. Evet abi sen de.
Yaptığın işlemden bahseder misin biraz?
Şimdi bu arkadaşımız yolda giderken çukura girmiş. Haliyle jantın iç çanak kısmında, önde bir şey yok ama iç çanak kısmında bayağı darbe var. Bunu yani yüzde yüz hiçbir zaman alamıyorsun bunu ama minimalize sıfıra indirmeye çalışıyoruz şu an. Yani balans tutması için.
Arkadaşlar bugün Hasan Bey ile beraberiz otopratikte. Yapılan işlemlerden, kontrollerden bahsedecek. Evet Hasan Bey, sizdeyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Lassa ve Bridgestone bayisiyiz. Ayrıca Otopratik bayisiyiz. Ee, periyodik bakımlarla ilgili hafif bakımlar, e, ön takım tespitleri, yapmış olduğumuz tespitlerle alakalı parça değişimlerini atölyemizde gerçekleştirebiliyoruz. Çalışmış olduğumuz filo müşterilerimiz var. E, perakende müşterilerimiz var. Bunların takibini Bridgestone'un bize sunmuş olduğu bir sistem üzerinden takibini yapabiliyoruz. on bin, yirmi bin, kırk bin, altmış bin bakımları, e, buji değişimleri, enjektör kontrolleri, e, hafif bakımdan ayda olmak kaidesiyle şanzıman baskı balata değişimine kadar e, işlemleri yapabiliyoruz. Arıza tespit cihazımız var. E, arıza tespit cihazımızla e,
O da çok iyi.
araçlarda olan arızaların tespitini yapıp Bu tespit doğrultusunda mekanik işlemler yapıyoruz.
Muayene öncesinde gelen araçların arızaları tespit ediliyor mu?
Muayene öncesi kontrolleri de yapıyoruz. Muayene öncesi gelen arkadaşlara da ya da muayeneye girip de kalmış olduğu noktalara da direkt müdahale yapabiliyoruz.
Bir de bu araçlara coil takılıyor. Onların buradan bir e, muayene öncesinde kaldırma işlemi oluyormuş.
Yapılıyor. Ee, isteyen arkadaşlara, talep eden arkadaşlara coil'leri yukarı kaldırıyoruz. Ee, ya da söküp orijinal haline getirip böyle muayeneye girmek istiyorlar. Ee, bu şekilde muayeneye giriyoruz.
Hatta bugün bir araç gelecek. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. E, muayeneye girecek araç bugün. Onun coil'ini e, sökülüyor mu? Nasıl oluyor? Eski haline mi getiriyoruz?
Orijinal kendi amortisörleri neyse, fabrika üretim amortisörleri ya da fabrikanın uygun görmüş olduğu amortisörler neyse yay takımı, e, bu şekilde getirip muayeneye bu şekilde gitmesini sağlıyoruz.
E, buradan da arkadaşlara ben söylüyorum. Bu şekilde yani e, muayeneye gidersek aracımız muayeneden kalır. Burada bu şekilde söküp orijinal amortisörlerini takarak muayeneye gidebiliriz. Hasan Bey, ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir sohbet oldu. Arkadaşlar hoşça kalın.
Evet, merhaba. Ee, aracımız muayeneye gidecek. Araçta air süspansiyon var, coil. Ee, coil'in kaldırılması gerekiyor muayene standartlarından rahat bir şekilde geçebilmesi için. Bunlarla ilgili aparatlar var. Ee, bu aparatlarla coil'i yukarı kaldırmamız gerekiyor. Burada coil'in dereceleri mevcut. bir, iki, üç, dört, beş diye. Ne kadar altta olursa e, araç o kadar basık tabir ediliyor. Bunu biz yukarı kaldıracağız. E, ve araç daha yukarı duracak. Muayenede rahat bir şekilde geçebilmesi için. Teşekkürler.